Fate has no mercy.
Herkese merhabalar. Hoş geldiniz. Robert Eggers'ın The Northman filmi vizyona girdi. iki bin yirmi iki yılında benim en beklediğim filmlerden birisiydi ve gerçekten beklediğime de değdiğini söyleyebilirim. Yazarlığını da Robert Eggers ve Sion beraber yazmışlar ama aslında e, tahmin ediyorsunuz ve biliyorsanız ki bu bir Shakespeare uyarlaması. Karakterimizin ismi Hamlet. Hamlet değil, Hamlet. Bir intikam hikayesiydi Shakespeare'in hikayesi de biliyorsunuz. Burada da bir intikam hikayesi var. Aslında İskandinav topraklarında, İzlanda'da geçen bir intikam hikayesi. Ancak Robert Eggers o kadar iyi bir yönetmen ki gerçekten artık The Witch, The Lighthouse ve şimdi de The Northman. Ben artık Robert Eggers'ın bütün ne anlatıyorsa, hangi hikayeyi anlatıyorsa gidip izlerim. Yani ve muhteşem bir yönetmene doğru evriliyor diyebilirim Robert Eggers ve kendi sinematik dilini bu intikam hikayesine de eklemiş. The Witch nasıl korku gerilim, The Lighthouse gerilim. Burada da mistik ve fantastik ve İskandinav mitini, mitolojisini, Norse mitolojisini iliklerinize kadar hissettirecek şekilde gerilim ve fantastik öğeleri veriyor. Tabi yer yer izleyicinin kafasını karıştırmak için belirli durumları var ama bu bence artık Robert Eggers'ın dili haline geldiği için acaba öyle mi, acaba böyle mi dedirtmesi benim çok hoşuma gidiyor. Burada da başarmış. Geçenlerde bir röportajını izlemiştim. İşte büyük bir stüdyo ile bundan sonra çalışmayacağını ve gerçekten kendisi için çok zor olduğunu, bu filmin çekimlerinin kurgu durumunun çok zor olduğunu söylemiş ve birazcık yer yer, e, tekrara çok ufak da olsa döndüğü, sıkıntılar yaşadığını çok ufak da olsa filmin içerisinde gördüm. Burada işte stüdyonun o etkisi hissediliyor. Ve bundan sonra da Robert Eggers'ın dediği ben çalışmak istemiyorum büyük bir stüdyoyla. Yani çok normal çalışmak istememesi. Benim gözümde yine de bu film çok iyi bir film. Yani bu filme gitmeden önce sizlere önerebileceğim en önemli filmlerden birisi Valhalla Rising var. Yani Nicolas Winding Refn'in ve Mads Mikkelsen'in başrolünde olduğu, e, Refn'in yönetmenliğini üstlendiği Valhalla Rising filmini izleyerek bu filme bir hazırlık yapabilirsiniz. Spoiler vermeyeceğim. Kesinlikle spoiler yok. Ancak şunu söyleyebilirim ki bir intikam hikayesi, ancak Shakespeare vari bir intikam hikayesi kesinlikle değil. Birazcık böyle Robert Eggers'ın sinematik dilini de gördüğünüz inanılmaz müziklerin olduğu, o kadar güzel müzikler kullanılıyor ve öyle güzel sahneler var ki müziklerle desteklenmiş. Benim ağzım açık kaldı. Çok iyiydi gerçekten. Sinematografisi de Jarin Blaschke, The Witch ve The Lighthouse'da da çalışmıştı. Ama yani sinematografi olarak inanılmaz bir yapımdı The Lighthouse. Yani ben iki bin yirmi ikinin Oscar'larında hani bu film sinematografi dalında aday olmazsa artık ben Jarin Blaschke'ye bir ne bileyim art niyet olduğunu düşüneceğim. O kadar güzel görsellikler var ki, o kadar güzel sinematografi var ki, dekor tasarımı, yani sinematografi görsel anlatım zaten. Anlatım dili, görsel anlatım dili çok kuvvetli bu filmin. Çok kuvvetli. Ve eğer birazcık Norse mitolojisini, İskandinav mitolojisini seviyorsanız da siz çok beğeneceksiniz diye düşünüyorum. Demin söylediğim işte birazcık stüdyonun karışması, stüdyonun kendi istediğini yaptırması gibi unsurları ben hissettim bazı yerlerde. Mesela beklediğim kadar kanlı değildi. Evet, yine çok sert sahneler var ama ben mesela Valhalla Rising'deki kadar kanlı bir film beklemiştim. Daha sert bir film beklemiştim. O kadar sert olduğunu düşünmüyorum. Bu da bence stüdyonun karışmasıyla alakalı diye düşünüyorum. Yani açıkçası ben birazcık daha sert olsa çok daha iyi olabilirmiş. Çünkü bazı yerlerde işte baltayı vuruyor ama kamera bir an üste çıkıyor falan. Ama işte Valhalla Rising'de mesela direkt taşla kafasını ezdiğini gösteriyordu. Sertti. O sertliği veriyordu. Yine veriyor. Yine çok böyle bu eleştirmelerim şey olarak algılanmasın, kötü anlatıyor falan değil. Yine muhteşem. Anlatım dili, hikaye dili çok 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 güzel. Yer yer böyle tekrara düşüyor ama o tekrara düştükten sonra öyle bir tekrardan yükseliyor ki film bitişine doğru, özellikle o bitişi çok etkileyici. Onu söyleyebilirim. Bu stüdyo karışmaları diye düşünüyorum. Yani Robert Eggers kendisi yapmış olsaydı bu filmi daha sertlikte ve birazcık daha hikaye dili daha özgür hissedebilirdiniz ama ona rağmen yine bence üçte üç diyebilirim Robert Eggers için. Çok yetenekli, hakikaten çok yetenekli. Oyunculuklar yani Alexander Skarsgård, Nicole Kidman, Claes Bang ki ben Claes Bang'in oyunculuğuna bayıldım. İlk açıklandığında da çok iyi performans göstereceğini söylemiştim zaten ama çok iyi Claes Bang. E, Ethan Hawke, Ethan Hawke her zaman Ethan Hawke. Anya Taylor-Joy muhteşem gerçekten. Alexander Skarsgård'la uyumları çok iyiydi. Onu söyleyeyim yani. Alexander Skarsgård çok iyi oynuyor. Bunların geni zaten inanılmaz. Yani Stellan Skarsgård babaları inanılmaz bir oyuncu. Alexander Skarsgård da çok iyi bir oyuncu olmaya doğru ilerliyor. Yani kardeşler arasında bence en iyisi Bill Skarsgård ama burada inanılmaz bir performans göstermiş. Yani kendi bu role nasıl hazırlandı bilmiyorum Skarsgård'ın ama şey gibi görebilirsiniz. Ya abi zaten hani bir Viking karakterini canlandırıyor falan diye düşünebilirsiniz. Ama pek öyle değil bence. O performansı göstermek, bazı sahneler var. Yani o sahnelerde o performansı göstermek bence çok zor gibi hissettim yani. O sebepten Alexander Skarsgård'ı tebrik etmem gerekiyor. En iyi Oscar, en iyi erkek oyuncu Oscar'ına aday olur mu? Sanmıyorum. Ama ben olursa Anya Taylor-Joy'un olabileceğini düşünüyorum. Onun bu, bugün olmaz, yani yarın bir şekilde alacak bu kadın Oscar'ı. Çok çok yetenekli gerçekten. Willem Dafoe Heimir rolüyle. Willem Dafoe, şunu söyleyeyim, az rol olsun, çok rol olsun, kesinlikle etkisini bırakıyor. Herhangi bir film hangisi olursa olsun.
Burada da öyle. Willem Dafoe, Willem Dafoe arkadaşlar. Ha, Willem Dafoe için gidiyorsanız eğer bu filme gitmenizi tavsiye etmem. Aman aman çok büyük bir rolü yok ama etkili ve önemli bir rolü var. Öyle söyleyeyim. Ama Willem Dafoe, Willem Dafoe. Bir intikam hikayesini yani bu kadar da kendi dilinde anlatması Robert Eggers'ın benim takdirimi kazandı. Çok böyle hikayesi aman aman o inanılmaz muhteşem bir senaryo, beynimiz yandı gibi değil. Bu intikam hikayesini Valhalla, Odin, işte Hel gibi Norse mitolojisinin mistik kavramlarıyla, işte büyücülük, kehanet, kan isteyen bir kılıç gibi mistik öğelerle, mistik durumlarla harmanlaması epik fantastik bir iş izlediğinizi hissettiriyor ama bir o kadar da gerçek bir film izlediğinizi hissettiriyor. Anlatabilmişimdir umarım. Çünkü o dengeyi kaçırırsan bir anda fantastik bir filme gider. Bir anda fantastik bir film izliyorsun. Yunan mitolojisi var mesela, bir sürü işte Yunan mitolojisi filmi izliyorsunuz gibi düşünün. Ama film gerçekliğini, ayaklarının yere basmasını o kadar güzel dengede tutuyor ki yer yer yükseliyor, yer yer ayakları tekrardan yere basıyor ve bunu çok beğendim. O, o ince çizgide kalması, o ince çizgiyi, o dengeyi sağlaması hakikaten çok iyiydi. Ve yani İzlanda topraklarını falan görmek, öyle bir geniş açılı çekimler var ki yani Jarin Blaschke o kadar güzel görüntü yönetmenliği yapmış ki çok güzel görsellikler var. Hani bir karakterin yürüdüğü bir sahne var mesela. O doğayı, o yalnızlığı ve o büyüklüğü çok güzel gösteriyor. O karakterin ne kadar küçük olduğunu bir dağ gösteriyor mesela. Bir işte ne bileyim bir ova gösteriyor ama hepsinin aslında hikayeyle o kadar net bağlantısı var ki. İşte cadılar var, şaman denir sanırım yani. Onların sahneleri falan çok iyiydi. Bir tanesini ben Odin sandıydım mesela fragmanda, değilmiş aslında. Bayağı şaman adam yani. Büyü falan yapıyor, böyle ayinleri falan var, bağırıyorlar, kurt gibi uluyorlar falan. Çok etkileyici sahnelerdi. Spoiler da vermeden, çok da böyle derine girmeden, izlenme keyfinizi kaçırmadan da bir şeyleri anlatmaya çalıştığım için kendimi frenliyorum. Yayınlarda spoilerlı detaylı konuşuruz zaten. Yani söylemem gereken onuncu yüzyıl İzlanda'sını bizlere gösteriyor. Görsellik, anlatım, kadrajlar şahane görünüyor. Gerçekten çok iyi ve filmin sonuna doğru yükselmesi ve izleyiciye o yükselmeyle o topu atıyor sonda, filmin sonuna doğru ve siz inanılmaz bir hissiyatla filmden ayrılıyorsunuz. Doymuş şekilde ayrılıyorsunuz. Bunu da çok beğendim. Yani çok böyle kafada soru işareti bırakmıyor. Robert Eggers'ın diğer filmleri kadar soru işareti bırakmıyor. Çünkü çok net bir bitişi var. Ancak o bitişi izleyiciyi o kadar güzel atıyor ki siz doymuş şekilde sinemadan ayrılıyorsunuz. Ben hakikaten sinemadan çıktığımda oh dedim. Yani ben Çok güzel bir film izledim. Doymuş şekilde ayrıldım. Sinema açlığım doydu. Bu intikam hikayesini izlemenizi tavsiye ediyorum gerçekten. Güzel iş. Oyunculuklar çok iyi, görsellik çok iyi, müzikler çok iyi, sinematografi çok iyi, kadrajlar çok iyi, dekor tasarımı çok iyi, dönemi yansıtması çok iyi. O gerçeklik ve mistik dünya arasında kalması, o dengeyi kurması da çok iyi. Yani benim izlediğim en iyi Viking temalı işlerden birisi oldu The Northman. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.